Sinop Gayrimenkul'den herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün Korucuk Mahallesi'ndeyiz. Evet, arsamıza geldik. 317 metrekare konut imarlı arsamız. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde. Bu arsamızın %30 imarı var. İki katlı müsaadesi var. Elektrik, su, yol problemi yok. Kare şeklinde mahalle içerisinde. Hastaneye yürüme mesafesinde. Yeni yapılan spor tesisine 200 metre mesafede. Çok güzel bir arsa. Yeni yapılan spor salonu da buradan gözüküyor. 2500 kişilik. Görüyorsunuz arsamızın olduğu yer. Tabelamız da takılı orada. Hastanede gözüküyor zaten. Bakın, hastanemiz bu mesafede. Ya 10 dakika yürüme mesafesinde. Şurada hemen 100 metre ileride 15 Eylül Anaokulu mevcut. Hatta bu sokağa doğalgaz döşenmiş. Doğalgaz da mevcut.
SİNOP merkezi 8 kilometre mesafede. Görüyorsunuz, fakülte 1 kilometre mesafede. Burası eğitim fakültesi. Hemen hastanenin alt tarafında gençlik merkezi mevcut. Yüzme havuzu. Otogar da aynen 1 kilometre mesafede. Yani burası çok hareketli bölge. Çok güzel konumda. Bu arsaya sahip olmak isterseniz sokağımız da şurası. Biraz önce gösterdiğim gibi arsamız burada. Bu güzel arsaya sahip olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. SİNOP Gayrimenkul.